Da tamamlıyor sevgili izleyenler.
Points to Romania.
En yakın Bulgaristan vardı. 159 alacak 12 puan alsa.
10 points go to Bulgaria.
Evet, 10 puan Bulgaristan aldı. 8'i Romanya almıştı.
And 12 points to Serbia.
Ve 12 puan yine Sırbistan'ın oluyor. Çok önemli bir Eurovision fan sitesinin sonuçlarını şimdi söyleyebiliriz.
The winner of the 52nd Eurovision Song Contest is
İlk sırada oylamada Sırbistan, ikinci sırada Beyaz Rusya, üçüncü sırada Türkiye, 4'te Ukrayna ve 5'te Rusya vardı. Gerçekten bayağı bir yansıtıyor son durumu, değil mi?
Evet, evet, evet. Şu anda hemen hemen sonuçlar benzer çıktı.
La Serbie a gagné le concours Eurovision de la chanson 2007.
Nasıl Deniz Bey sonuçlar?
Ya beklentimiz buydu zaten.
Félicitations!
Bu değildi belki ama buna yakın bir şeydi. Biz 3'ten aşağı düşünmüyorduk.
Evet, havadan beklentimiz bir miktar buydu.
Evet, evet. Daha iyi de olabilirdi ama birazcık da işe ülkeler arası bağlantılar da giriyor.
Kesin ilk 5 diyorduk. Ama umudumuz bir olma ihtimalimizin de olduğunu, olabileceğini oylamada zaten gösterdi.
Evet, evet. Bazı ülkeler girmiyor.
Kaç 12 puan aldık, siz not aldınız mı?
5, 12 ülkeden, pardon 5 ülkeden 12 oy.
12 puan aldık. Gayet güzel.
Bir de 6 ülkeden de 10 aldık.